Galatasaray'ın başarılı ismi Alvaro Morata ve ailesi üzücü bir olay yaşamıştı. UEFA Uluslar Ligi finalinde Portekiz ile İspanya arasında oynanan maçta penaltı kaçırdı. Ülkesi İspanya'da depresyona girdiği için İtalyan ekibi Milan'a giden Morata, ardından Galatasaray'a kiralanmıştı. Kaçırılan penaltı sonrası Morata'nın ölüm tehdidi aldığı öğrenilmişti. Suç duyurusunda bulundu. Morata olay sonrası şikayette bulunmuştu. Olay hakkında açıklama geldi. El Partidazo de COPE ile yaptığı bir röportajda baş müfettiş Andres Roman, suçlunun sadece üç gün içinde yakalandığını şu sözlerle duyurdu: "Her zaman şikayet gerekli değildir, bazı davranışları doğrudan tespit ediyoruz. Basit bir çocuk zararsız görünebilir, ancak bir şakayla mı yoksa çok daha ciddi bir şeyle mi karşı karşıya olduğunuzu asla bilemezsiniz." Ne olmuştu? İspanyol gazeteci Javi de Hoyos, Alvaro Morata ve eşi Alice Campello ile yaptığı görüşmede, çiftin aldığı tehditlerin ciddiyetini ortaya dökmüştü. Morata'nın eşi Alice'e "Kocanı sokakta görürsem öldürürüm" mesajı atılırken, İspanyol forvet ise yaşadıkları durumdan dolayı üzüntüsünü dile getirerek "Yıllardır yaşadıklarıma hiç benzemiyor" ifadesini kullandı.